Aromatik Lezzetler kanalından herkese merhaba. Bugünkü tarifim ıslak kurabiye. Malzemeler ve ölçüleri açıklama kısmında yer almaktadır. Arzu edenler oradan bakabilirler. Ön hazırlık olarak bir su bardağı şeker, bir su bardağı su ve bir dilim limon kaynamaya bırakılır ve beş dakika kaynatılır. Daha sonra yaptığımız şerbet bir kabın içerisine alınır ve soğumaya bırakılır. Hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı ve bir çay bardağı esmer şeker hamur yoğurma kabına alınır ve çırpılır. Daha sonra içerisine bir adet yumurta ilave edilir ve çırpmaya devam edilir. Bir çay bardağı ayçiçek yağı da karışıma ilave edildikten sonra şeker eriyinceye kadar güzelce çırpma işlemi devam eder. Arzu edenler pudra şekeri ve normal şeker de kullanabilir. Yaklaşık üç kaşık kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya yine karışıma ilave edilir. İsteğe bağlı olarak limon kabuğu rendesi içerisine ilave ediyoruz. Bu da hoş bir tat ve hoş bir koku veriyor kurabiyeye. Daha sonra üç su bardağı un ile bir çimdik tuz kontrollü bir şekilde karışıma ilave edilir ve yumuşak bir hamur elde edinceye kadar güzelce yoğrulur. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. üç su bardağı un kullandım ben bu hamuru oluştururken. Tabii ki un miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre ve unun kalitesine göre farklılık gösterebilmektedir. O yüzden unu kontrollü bir şekilde ilave etmekte fayda var. Evet, hamurun kıvamını görüyorsunuz. Yumuşak bir hamur elde ettik. Daha sonra hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Elimizde yuvarladıktan sonra beyaz haşhaşa batırarak tepsiye diziyoruz. Beyaz haşhaşı büyük marketlerde bulabilirsiniz.
Evet, kurabiyelerimizi yüz seksen derece sıcaklıkta yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. İlk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. Ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kurabiyelerimizi daha önceden yapmış olduğumuz şerbetin içerisine atarak birkaç saniye bekletiyoruz ve daha sonra servis tabağına alıyoruz. Bütün kurabiyelerimize bu işlemi uyguluyoruz. Hepsini sırayla şerbete atıyoruz ve bir iki saniye bekletip daha sonra servis tabağına alıyoruz. Hem görüntüsü hem dokusu hem de tadıyla çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm bu kurabiyeyi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.